Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bizim köydeyiz. Amarok'layız. Kar yağdı dedim, pov sürüş çekeyim, dolaşalım şöyle. Yanlayacak yer olursa yanlayalım. Altımızda Amarok var bugün. 2.0 Amarok var. Arkadan itiş 4x4 yok. Bir çıktım şöyle bakalım. Yeri olabildiğince az tutuyor. Lastikleri pek iyi değil şu an. Şöyle arka kameraya geçelim. Ondan sonra hem biraz arabayı göstereyim, ondan sonra bir de gezmeye geçelim. Hadi bakalım. Evet. Bu şekilde kapalı kasa Amarok. Makyajsız kasa, 2013 kasa. Altında kışlık lastik var, arazi lastiği yok. Bakalım ne kadar şey verecek bugün. Geçelim arabanın içine. Hadi geniş açıya geçelim. Evet. Bugün yine kafa bandımı bulamadığım için halen daha sipariş verdim, gelecek. Daha kafa bandı gelmeden kar yağışı başladı. Bugün de böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Kamerayı sabitledim. Koltuğu az ileri alalım. Hadi çıkalım bakalım yavaştan. Manuel vites bu arada, otomatik değil. İnşallah kamera düşmez bugün. Öbür videoda en sona doğru düştü de bugün erken düşer gibi biraz. Lastiklerimiz iyi olmadı. Şu kadarcık karda bile patiye düşüyor araba. Çok bozukmuş bura. Ben kar sandım, çamur bozukmuş. Oo, ne biçim sallanıyor. Arkadan gelen araba var mı? Yok. Kamerada büyük ihtimalle yol görünmüyor. Onun için birazdan elime alırım ben kamerayı. Hatta şimdiden gelin şöyle. Bir daha uğraşmayalım. <clears throat> Kafa bandıyla da çok yüksek oluyor. Bu şekilde oluyor kafa bandıyla. Şöyle keşke benim yüz hizama konuşamadım. Yüz hizama gelebilse çok güzel olacak da. <clears throat> Şimdi frenleri deneyelim. Frenler hiçbir işe yaramıyor. Frene basmasak daha yavaş gidiyor araba. Bu tarafa gidilir mi? Duramıyorum ama gidemeyiz demek ki. Buradan aşağı inersek de çıkamayız diye düşünüyorum ben pek. <clears throat> O rampaya çıkabilir miyiz?
Bence çıkarız. İnşallah. <clears throat> Şimdi offroad'u diyorum. ESP'yi geri açtım. Ne olur ne olmaz rampa iniyoruz. Ufaktan ayağım frenin ucunda. Arabada viteste yavaş yavaş ineceğim bakalım. İnşallah geri çıkabiliriz burayı. <clears throat> Çıkamazsak bizi kurtarabilecek bir araba yok şu an bizim elimizde. Çıkar herhalde buraya ya. Çok kaymıyor öyle. Bakalım. Çok salmıyor ya. Yanın uyarı lambalarının birisi benzin. Hava yastığı lambası kuaför yapılırken soket oynatıldığı için yanıyor. Bunlar da kronik Volkswagen gruplarında. Ampul lambası xenondan dolayı yanıyor. Konvertör temizliği gerekiyor bir de araçta. Bütün sarı lambalar yanıyor gibi görünüyor ama geneli gereksiz lambalar. Buradan hiç araba geçmemiş daha. İçerisi çok karanlık yalnız şu an. Biraz rüzgar sesi olabilir. Elim dondu. Evet, şimdi bizim burada o dönüşü yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Keşke ekmek getirseydik. Şurada da köpüşler varmış. Allah patlıyor. Arka çok boş olduğu için aşırı miktarda çok savuruyor. En son Tofaş'ta yanlamıştık burada hatırlıyorsanız. Kışlık kara jant lastikle yanlamıştık.
Buralar trafiğe kapalı. Burada araba geçmiyor kolay kolay. Zaten lastik izlerinden de fark etmişsinizdir. Bu arada burada itibaren araba zorlanmaya başladı çıkarken. Şu an bayağı yavaşladı bu arada. Biz hafiften düzelmeye başlayalım gibi, yoksa çıkamayacağız gibi. Şu an ben yapmıyorum ya da. Şu an çıkmıyor. ESP'yi kapatsak ne kadar faydası olur? Hiçbir faydası olmadı, bizi durdurdu. Evet, bir tık kaldık gibi. ESP kapanmamış ya. Bir kapatalım ESP'yi. Evet, ESP'yi kapatınca çıkabilmeye başladık ufaktan. Biraz da şöyle sağ sol yaparsak çıkacak gibi. Siz siz olun, arazi arabanıza da normal arabanıza da iyi lastik takın. Araç benim değil. Bizde olsa büyük ihtimalle şu an altında ya arazi lastiği duruyor olurdu ya da böyle olurdu. <clears throat> Belli olmaz. Bineceğim araba olsa sağlam bir kışlı olur ama. Çıktık. Ama büyük uğraşlar sonucu çıktık. Ha bakın, katalizör temizliği yaptı şu an araba yüksek devirde çalışa çalışa. Bunlar da katalizör temizliği 70 km hızda minimum. 3. 4. viteste yüksek devirde 3000 devir civarında giderek yapılıyor. Gördüğünüz gibi iki tane sarı lamba eksildi ESP'yi de kapatınca. Ampul lambası xenondan dolayı ara sıra yanıp gidiyor geliyor. Benzin lambası da yakıt alınca sönecek.
Yakıt aldım bu arada. 200 lira yakıt aldım. Ama ibreyi yerinden hiç oynatmadı. Daha doğrusu bunda ibre yok da. Yine de oynatmadı yani hiçbir şey yerinden. Bizim eski evin oralar. Altındakiler bayağı kabak bir lastik. Normal kuru asfaltta bile zor tutan bir lastik. Ona rağmen güzel çıktı ya. Baştan düz gelsek büyük ihtimalle rahat çıkardı. Biz baştan biraz yanlaya yanlaya geldiğimiz için zorladı. Köyün içine girsek köyün içinde zorlar mı bizi ya? Hadi deneyelim. Oo, buraya da kimse girmemiş. Tabii ben düz gitmeyeceğim. Oralar çok sakat buradan. ESP çok kısıtlıyor arabayı ya. Kapandı mı kapandı. Bazen gaz verirken kapanmıyor değil mi? Kapanmamış mesela. Geri açıldı. ESP aşırı bayıyor arabayı. Demin orada ESP'yi kapatmasak çıkamazdık. Allah. Bir tripodum olaydı yanımda. Kamerayı sabitlerdik ya. Bir yere sabitlerdik kamerayı, dışarıdan yanlardık. Demin de bahsettiğim gibi o kısım trafiğe kapalı. Köy toprak yol. Gelen giden olmuyor zaten. Buralar köyün içi. Ne tarafa gitsek buradan sağa gidince nereye gidiyor bilmiyorum. Burada bir çeşme vardı, oraya gidiyor galiba. Yani kar olmasa yolları biraz biliyorum da kar olunca iyice karışıyor yollar. Şu offroad modu ne işe yarıyor ki acaba? Böyle düşük viteste rampa aşağı inerken işe yarıyor diye biliyorum ama yanlış bilmiyorsam. Buradan yolu inşallah gidiyordur bir yerlere ya. İnşallah yolun ucu vardır. Öyle gidiyoruz ama bilmiyorum hiç. Köpeklere bak. Ama önüme geçmeyin. Durursam kalkamam ben burada. Bir tane de karşıda var. İnşallah milletin avlusuna giden bir yol değildir burası. Öyleyse dönemeyiz de burada şu an. Bu araba burada dönmez.
Birazcık öyle gibi mi? Buradan düzgünce nereye gidiyor ki acaba? Buradan bir yerden dönmemiz gerekiyor bu arada artık. Buradan aşağı bir yol gidiyor da. <laughs> Ben oradaki eve girerim bu arabayla, bu lastiklerle. Şu ileride geniş bir yer vardı herhalde. Oradan döneriz ya inşallah. Yani vardır geniş bir yer. Adamın avlu kapısına çıkıyor bura. Biz buradan geri geri gideceğiz gibi bir tık. Bir gidelim bakalım oraya. Orada tel örgü var. Buradan dönüş yok. Evet, geçmiş olsun. Ben şu geri geri gitme işini bitireyim de öyle geleyim. Geldim. <clears throat> Geldim. Bir şekilde çıktım oradan geri geri. Buraya kadar geri geri geldim. Hayır, burada çıkmaz deme ya. Aşağı yol gidiyor mu? Gidiyor. İyi. Ya normalde kar olmasa çoğu yeri hani biliyorum. Kar olunca böyle yani nasıl diyeyim, hiçbir yer bildiğin gibi gelmiyor. Farklı bir yerlermiş gibi geliyor. Belki buradan 10 defa geçmişimdir normalde. Bura biraz çukura gidiyor gibi ama inşallah çukur bir yere gitmiyordur ya. Şu çukura gidiyorsa şu okulun bahçesine doğru aşağıdaki biraz zor çıkarız oradan. Sola da gidiyor mu? Gidiyor, iyi. Burada bile frenler biraz daha iyi tutuyor ya yola göre. Ha, iyi, şuradan asfalta bağlanıyor yeri. Gaza dokunduğun arka anda arka sağa doğru gidiyor biraz böyle. Bakın direkt patiye düşüyor zaten. <laughs> İbre 60-80 oynuyor. Neyse, bugünlük bu kadar yeterli. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Başka istediğiniz araçlarla karda sürüş istiyorsanız, hani elimde olan araçlarla tabii ki Passat'tır, Leon'dur. Yorumlarda belirtin. Ona göre videosunu çekmeyi deneyim. Büyük ihtimalle kar bugün öğlene erir. Şu an saat daha 9.30. Hafiften çok inceden yağıyor. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.